Evet, sevgili Güllerim, yine birlikteyiz. Ee, biraz acele ediyoruz çünkü on dokuzda haberlerimiz var. O yüzden biraz acele ediyoruz başkanım. Neye şansımıza bugün böyle oldu artık, ne yapalım?
Tamam. Olsun, sağlık olsun.
Kısmetimize böyle oldu. Ee, şimdi Şişli Belediyesi ile ilgili isterseniz biraz da belediyecilikle ilgili görüşmeler.
Tabii ben işte iki bin dört yılında görevden alınarak mahkemeye başvurdum. Mahkemeyi kazandım, geldim.
Evet.
on beş gün sonra tekrar Edirne'ye il müdürü olarak görevlendirildim. Onun üzerine Şişli Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül benimle çalışmak istediğini, tüm tabii tüm sosyal projeleri birlikte yapmamızı önerdi ve ben Şişli Belediyesi'ne başkan yardımcısı olarak geçtim.
Buradan kendilerine selam gönderelim. Evet.
beş yıldır Şişli Belediyesi'ndeyim. Çok da iyi oldu çünkü belediyelerde sosyal belediyecilik öne çıkmalı. Ben Şişli'ye geldikten sonra özellikle kadınlarla ilgili kadın danışma merkezi kurdum.
sekiz Mart Kadınlar Günü de var biliyorsunuz.
Duygu, Duygu Asena Kadın Danışma Merkezi'ni kurdum.
Evet.
Buna bağlı olarak kadın sığınma evini açtık ve önümüzdeki haftada Dünya sekiz Mart Emekçi Kadınlar Günü'nü kutlayacağız.
Evet.
Pazartesi günü saat birde tüm İstanbullu e, bayanları e, Lütfü Kırdar e, spor salonunda yapacağımız e, Muazzez e, Ersoy, Muazzez Ersoy'la birlikte bir e, anma şölenimiz olacak.
Spor salonunda, evet.
Tüm İstanbullu bayanları bekliyoruz. Çocuklarla ilgili merkezler açtım. E, engellilere yönelik merkezler açtım.
Evet.
Yaşlılar için emekli evler açtım. Yoksullara yardımla ilgili çeşitli projeler geliştirdik.
Evet.
Özellikle e, engelli ailelerine ve muhtaç aile, ailelere yardımla ilgili bir çalışma başlattık. Evde yaşlı bakım, hasta bakım ücretlerini e, geliştirmesine katkı sağladık.
Evet.
Ve Şişli Belediyesi ile de çok mutlu bir şekilde bu hizmetleri yapmaya devam ediyorum. Şişli Belediye Başkanım Sayın Mustafa Sarıgül'ün de e, halka yönelik çok olumlu, pozitif çalışmalar olduğu için de onunla inşallah.
Çalışmaları var, çok iyi biliyoruz. Bir gün zaten kendisini davet edeceğiz. İnşallah gelir e, programımıza kendisi de katılır.
Evet. Evet.
Buradan kendisine davet, kendisini davet etmiş olalım.
Evet. Evet.
Evet, e, başkanım ayrıca bir kitap görüyorum. Daha önce bir albüm çalışmanız olduğunu biliyorum.
Evet.
Müzikle de uğraştığınızı bildiğim için.
Göster şeyini. Evet.
E, gerçekten gönül dostusunuz, sanatçı ruhunuz var. Sürgün Günlükleri diye bir kitabımız, evet. E, arkadaşlar yakın alabilir miyiz bunu?
Evet.
Ee, bu ara yakın alırken ben arkadaki yazıyı okuyayım.
Bunu da yakın.
Sürgün günlükleri, insan benliği gelişmişi, yaşanan sıkıntıları, üzüntü ve zulümleri çok çabuk unutturur. Yaşanan güzel günlerin unutulmadığı gibi bir an e, unutulmadığı gibi sıkıntı ve aile boyu üzüntülerin de bir anı boyutunda paylaşılarak unutulmamasını sağlamak belki de geleceğimizi güzelleştirmek için küçük bir adım olabilir. Evet, arkadaki öz sözü bu.
Evet.
Ee, bu kitabın herkesin okumasını diliyorum.
Tabii.
Gerçekten e, ben de tabii ki bugün bana bu şekilde de imzalanmış. Ben göstereyim güllerimi. Evet, imzalanmış vaziyette. Okuyacağım ve bir sonraki konuda ne birlikte bunun üzerine bir tartışma konusu oluşturacağız.
İnşallah. İnşallah.
Sizi tekrar konuk almak istiyorum. Böyle olmadı.
Evet. Evet.
Evet, sekiz Mart Kadınlar Günü, e, Pazartesi günü. E, ben tabii ki programda bunu işleyemedim. Bir sonraki inşallah programda daha detaylı işleyeceğim, günlerimle paylaşacağım. Ama ben Kadınlar Günü ile ilgili kısa bir kendi yazdığım, aslında sözlü müzikli bu. E, şiirimi okuyayım. Var oldukça Adem Havva paylaşıp yediler elma. Biri ana, biri baba, böyle kurulmuştu dünya. İşte ben de bir kadınım, hakkımı söker alırım. Madem ki eşitlik vardır, hadi buyurun bakalım. Zevkinize döversiniz, keyfinize seversiniz. Bu kadındır diyerekten fırsat vermez ezersiniz. İşte ben de bir kadınım, hakkımı söker alırım. Madem ki eşitlik vardır, hadi buyurun bakalım. Kaldırın tüm haksızlığı, verin gereken saygıyı. Kadın erkek birliğiyle mutlu kılalım dünyayı. Evet sevgili günlerim, haftaya buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum. Başkanımla baş başa bırakıyorum. Size güzel bir müzik ziyafeti sunalım.
Bekle kar altında kalan buğday tanesi, yine kendi sularınla yeşereceksin. Gözyaşların çare değil, ağlama büyüm. Başını dik tutabilirsen boy vereceksin. Her tarafı allı morlu, güller açar türlü türlü. Bu fırtına dünden belli, baş edeceksin.
Her tarafı allı morlu, güller açar türlü türlü. Bu fırtına dünden belli, baş edeceksin. Korku kar eylemez bir kez yola düşene. Sen bir aşkın içindesin, yaşayacaksın. Her tarafın börtü böcek, sarsa ne çıkar? Başını dik tutabilirsen boy vereceksin. Her tarafı allı morlu, güller açar türlü türlü. Bu fırtına dünden belli, baş edeceksin.